Arkadaşlar, nişasta ve sütümüzü istediğimiz kıvama nasıl getirebiliriz? Nasıl karıştırabiliriz? Mutfak robotu olmadan ve çırp, çırpmadan istediğimiz kıvama en pratik şekilde on beş yirmi saniye ile getireceğiz. Şimdi öncelikle bir tane kavanozumuz kapaklı olma şartıyla kavan-, kavanozumuzun içine sütümüzü döküyoruz arkadaşlar. Ve nişastamızı da döküyoruz. Ve şimdi kavanozumuzun kapağını çok sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Ve çok güzel bir şekilde karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Ve sesi değişmeye bile başladı. Sesinden bile kıvama gelmeye başladığını an-, anlıyorum şu an. Bakın şu an on saniye bile olmadı neredeyse. Ve istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi. Hiçbir mutfak robotuna, hiçbir yönteme gerek kalmadan siz de kolayca yapabilirsiniz.